Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya. İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi iki Şubat Pazartesi. Merhaba. Bugün yükselen enfeksiyon sayılarına rağmen milyonlarca çocuk ders başı yaptı. Umut edelim ki şu anda olduğu kadar vahim olmasın. R değerinin yeniden yükselişi virüsün üçüncü dalgasının başlayacağına işaret ediyor. Salgından bir yıl sonra ekonomik ve sosyal durum öyle bir hale geldi ki mağazaların açılması stratejisi ve özgürlük talepleri yükselmeye başladı. Gevşetme ve dikkat arasındaki uçurum giderek derinleşiyor. Korona enfeksiyonu vakaları artmaya devam ederken bugün çok sayıda okulda dersler yeniden başladı. Hafta sonunda başlayan bahar havasıyla kar ve buzların çözülmesiyle güneşlenmek için dışarı çıkmak isteyen insanların sokaklara dökülmesi artan korona vakaları nedeniyle endişeleri artırdı. Almanya'da son yirmi dört saatte dört bin üç yüz altmış dokuz yeni korona vakası görülürken insidens sayılarındaki yükseliş devam etti. altmış iki insan da yaşamını yitirdi. Son rakamlarla birlikte toplam vaka sayısı iki milyon üç yüz doksan bin yirmi sekize yükseldi. Ölü sayısı da altmış yedi bin dokuz yüz üç olarak kayıtlara geçti. Son yedi gün içinde yüz bin nüfusa göre günlük vaka sayısı da elli yedi nokta sekizden altmış bire çıktı. Haftalardır düşüşte olan değer arka arkaya üçüncü günde arttı. Bilindiği gibi Almanya'da hafta sonu daha az test yapıldığı ve sağlık daireleri veri aktarmadığı için sayılar düşük çıkıyor. Bu sayı pazar günü altmış nokta iki olarak kayıtlara geçmişti. İnsidens değeri son yedi günde yüz bin nüfus başına kaç kişinin koronavirüsüne yakalandığını gösteriyor. Federal ve eyalet hükümetlerinin hedefi karantina uygulamalarının gevşetilmesi için bu değeri otuz beşin altına düşürmek.
Öte yandan yirmi bir Şubat verilerine göre Almanya'da beş milyon altmış sekiz bin sekiz yüz yirmi dokuz kişiye aşı yapıldı. Öğrenciler dün okula gitmek için korona testi yaptırdı. Sachsen ve Niedersachsen'da okullar zaten açılmıştı. Bugün bu eyaletlere on eyalet daha eklendi. Okulların birçok eyalette açılmasıyla birlikte öğretmen ve eğitmenlere aşılamada öncelik tanınması tartışmaları başladı. Başbakan Angela Merkel ile Sağlık Bakanı Spahn, ilkokul öğretmenleri ve anaokulu personeline aşılamada öncelik tanınması konusunun araştırılması için talimat verdi. Bunun için aşılama yönetmenliğinde değişikliğe gidilmesi gerekiyor. Buna göre yaklaşık bir milyon kişi üçüncü grup olan yükseltilmiş öncelik grubundan çıkartılarak aşılamada ikinci sıradaki yüksek öncelikler grubuna alınacak. Almanya Sağlık Bakanı Spahn, ilkokul ve anaokullarında görevli öğretmen ve eğitim personeline aşılamada öncelik tanınması konusunu bugün eyaletlerin sağlık bakanları ile görüşecek. Hızlı testler de bugün tartışılacak konular arasına alındı. Sağlık Bakanı Spahn bir Mart'tan itibaren tüm vatandaşların eğitimli sağlık personeli tarafından ücretsiz olarak test edilebileceğini açıklamıştı. Yapılan açıklamaya göre hızlı testler test merkezlerinde, doktor muayenehanelerinde veya eczanelerde yapılabilecek. Deutsche Welle Türkçe'nin haberine göre Başbakan Angela Merkel ile eyalet başbakanları on Şubat'taki görüşmede kısıtlamaların gevşetilmesine yönelik bir strateji geliştirilmesi ve üç Mart'ta yeniden bir değerlendirme yapma kararı almışlardı. Berlin Eyalet Başbakanı Michael Müller, Stuttgarter Zeitung ve Stuttgarter Nachrichten gazetelerine yaptığı açıklamada aşamalı normalleşme planının sadece yeni enfeksiyonları değil aynı zamanda bulaşma oranını da kapsadığını söyledi. Müller, yoğun bakımdaki hasta sayılarının düşürülmesinin bir sonraki gevşeme adımları için önemli kriterler arasında değerlendirileceğini belirtti. Dünya Tabipler Birliği Başkanı Frank Ulrich Montgomery ise önlemlerin daha fazla esnetilmemesi konusunda uyardı. Montgomery, Funke Medya Grubu gazetelerine verdiği demeçte salgın devam ederken gevşeme hakkında konuşan herkesin kesinlikle sorumsuzca davrandığını söyledi. Değerli dinleyiciler, korona salgınında Almanya yalnız değil. Korona salgını sadece Almanya'da değil. Fransa'da koronavirüsü salgınında son yirmi dört saatte yirmi iki bin kırk altı yeni vaka tespit edilmesiyle toplam vaka sayısı üç milyon altı yüz beş bin yüz seksen bire ulaştı. Fransa'da yeni tip koronavirüsü salgınında vaka ve can kayıpları hızla artmaya devam ediyor.
Fransa Sağlık Bakanlığı son yirmi dört saatte yirmi iki bin kırk altı yeni vaka tespit edilmesiyle toplam vaka sayısının üç milyon altı yüz beş bin yüz seksen bire ulaştığını söyledi. Son yirmi dört saatte yüz altmış kişinin kovid on dokuz nedeniyle hayatını kaybettiği ülkede toplam can kaybı sayısının da seksen dört bin üç yüz altıya yükseldiği belirtildi. Ülke genelinde bin sekiz yüz yedisi yoğun bakımda olmak üzere toplam dokuz bin üç yüz altmış iki kişi hastanelerde tedavi görüyor. İtalya'da son yirmi dört saatte on üç bin dört yüz elli iki insana virüs bulaştı. Toplam vaka sayısı iki milyon sekiz yüz dokuz bin iki yüz kırk altıya yükseldi. Son yirmi dört saatte iki yüz otuz iki insan da hayatını kaybetti. Böylece toplam can kaybı doksan beş bin yedi yüz on sekize yükseldi. İtalya'da yoğun bakımdaki kovid on dokuz hasta sayısı ise otuz bir kişi artarak iki bin doksan dörde çıktı. Gelelim İngiltere'ye. İngiltere'de son yirmi dört saatte virüs iki yüz on beş can aldı. Böylece can kaybı yüz yirmi bin beş yüz seksene yükseldi. Bundan başka son yirmi dört saat içinde dokuz bin sekiz yüz otuz dört insan daha virüse yakalandı. Dün sabah saat sekiz sıralarında Kassel'deki Angersbachstraße sekizde bulunan bahçe ve çevre düzenleme firmasının makine ve araçlarının olduğu bin beş yüz metrekarelik bölümde meydana gelen yangın korkulu anlar yaşattı. Yağ ve benzin stoklarının patlamasıyla havada alev yumakları oluştu. yüz otuz kişilik itfaiye ve kurtarma ekibinin müdahalesiyle saat on iki on beşte kontrol altına alınabilen yangında pazar günü olması nedeniyle yaralanan olmadı. Yangın sonrası makine ve araçların park edildiği yerde sadece bir duvar kaldı. Firma sahibi geriye hiçbir şey kalmadı dedi. Her şeyin duman olup uçtuğu görülüyor. Söndürme çalışmaları sırasında dumandan zehirlenen bir itfaiye eri hastanede tedavi altına alındı. Almanya'nın Hanau kentinde geçtiğimiz yıl ırkçı bir saldırgan tarafından katledilen dokuz göçmen kökenli genç anısına Köln'de yapılan anma köşesi tahrip edildi. Katledilenlerin fotoğrafları nehre atıldı. Tahrip edilen görsellerde geçtiğimiz yılın on dokuz Şubat günü ırkçı neonazi Tobias R. tarafından katledilenlerin fotoğrafları ve isimleri yer alıyordu. Frankfurt Bockenheim'da ise anma afişlerine gamalı haçlar çizildi. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.